Hoş geldin. Hazır mıyız? 2, 3. Ama siz üflediniz. Ben gerçekten yıllardan beri tabii ailem de evde doğum günü kutlardık. Dün çok anlamlı bir doğum günü oldu. Tekrar fabrikada, iş yerimizde bir çalışanlarımız bir doğum günü etkinliği yapmışlar. Ama gerçekten şu anda ağzım düğümleniyor. Şu anki gerçekten yani kelimeleri ifade edemiyorum. Ben her zaman şunu söylüyorum başkanım. Allah devletimize, milletimize, polisimize, askerimize zeval vermesin. Ben 56 yaşına girdim. Yemin ediyorum şu anki yaşadığım duyguyu hiçbir yerde yaşamadım. Bir gün bir şey oldu. Kızım bana dedi ki, baba dedi, bizlere göstermediğin ilgiyi dedi, lütfen dedi o çocuklara göster dedi. Bir anda dedim ki kendi kendime, ya dedim ben aileme dedim nasıl ihmal etmişim dedim. Ama şu anda biz bir bütünüz, bir aileyiz. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin, birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Bu yavrularımız bizlere emanet.
Aynen.
Ben şahsım bu dünyadan ayrılıp gidene kadar benim bir elim sağ kaldığım sürece bir elim bu yavrularımızda olacak. Buna huzurunuzda söz veriyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun başkanım.
Tekrar biz bir aileyiz, yine söylüyorum, bir aileyiz. Allah yine birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın diyorum.
Amin.
Rabbim şehitlerimizin mekanını cennet eylesin.
Amin.
Rabbim gazilerimize şifalar versin. Bu çocuklarımızı inşallah ben her zaman sahip çıkacağım. Annelerine sahip çıkacağım. Yakınlarına sahip çıkacağım.
Allah razı olsun.
Ama sizler de Sami amcanızı unutmayın, tamam mı? Dede deyin, Sami amca da demeyin, tamam mı?